Kurban Pazarı müşterilerini bekliyor. Çorlu'da Kurban Bayramı öncesi kurban pazarına getirilen büyükbaş hayvanlar alıcı bekliyor. Hayvan sahipleri fiyatların uygun olduğunu ifade ederek vatandaşları pazar alanına davet etti.
Satışlarımız iyi. Geçen seneye göre bu sene de iyi. İyi kötü malımız satılıyor. Ortalama yüz yirmi liradan başlıyor. iki yüz yirmi liraya kadar malımız var. Yani fiyatlarda herhangi bir değişiklik yok geçen seneye göre. üç aşağı beş yukarı hemen hemen aynı. Çok büyük bir değişiklik yok. Yoğunluk şöyle söyleyeyim size. Ee, bayramın son haftası, cumartesi, pazar bir yoğunluk bekliyoruz. Dostlarımızı bekliyoruz. Her bütçeye göre malımız var. Tüm dostlarımızı bekliyoruz. Rabbim herkesin kurbanını hayırlı uğurlu etsin. Alanların, almayanları da bekliyoruz.
Şimdi satışlar nasıl dersen bu sene biraz ağır gidiyor. Yani çiftlikte yani bulduğumuz yerde hayvanlar güzel şekilde satıldı. Çadırlarda son kaldı zaten, bir on beş tane kadar bir hayvan var. Onları da bitireceğiz Allah'ın izniyle yani. Arife günü hepsi biter kalmaz. Önümüzde daha bir on gün falan var. Bu hafta sonu cumartesi pazar hızlı geçti. Şimdi önümüzde yine bir cumartesi pazar var. O zaman da bitiririz. Vallahi fiyatlar ne kadar? Ee, kesim parçalama dahil yani hayvanı verdiğimiz zaman paskül olarak üç yüz elli üç yüz altmış liraya gidiyor bu sene. Hisse olarak da insan başı diyelim ki o da otuz ile otuz beş lira arasında hisse. Satışlar iyi. Bir yüz yirmi tane falan hayvan vardı. Bir on beş tane falan kaldı. İyi geçti, hızlı geçti. Erken başladı bu sene. Ramazan bayramından sonra e, biz bir işte video falan çekip müşterilerimize bir attık WhatsApp üzerinden. Ondan sonra satışa başladım. E şimdi on gün kaldı. Bir on tane hayvan kaldı yani.